Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size salep nasıl yetiştirilir ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar içmiş olduğumuz salep bu salep orkidelerinden üretilir. Salep orkideleri normal zamanda Mayıs ayında arkadaşlar çiçek açar ve daha sonra da hasatını yaparsınız. Hasat nasıl yapılıyor peki? Arkadaşlar bunu görmüş olduğunuz fideleri söktüğünüz zaman şöyle göstereceğim size. Alt kısmında yumruları var. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada iki adet yumru oluşmuş. Bakın birisi küçük olan şuradaki ve birisi de ana yumru. Bu ana yumrudan fidemiz çıkıyor arkadaşlar. Şu fidenin oluşmasını sağlayan şey ana yumru. Normalde bunun tamamını söküp alabilirsiniz ama bunun dışında siz daha çok üretim yapabilmek istiyorsanız, eğer tohum çoğaltmak istiyorsanız ya da türünün devamlılığını sağlamasını istiyorsanız arkadaşlar bu sonradan çıkan yumruları aldıktan sonra şu ana yumruyla beraber bu fideyi tekrar dikebilirsiniz. Tekrar diktiğiniz zaman bu yıl boyunca tekrar bir yumru oluşturulacak ve gelecek seneye tekrar olduğu yerden çıkacaktır. Peki dikim aralığı nasıl olmalıdır? Yaklaşık 10-15 santim arayla dikim yapabilirsiniz. Yani şöyle baktığınızda bir el basımı olarak da tabir edebilirim. O kadar aralıklı dikim yapabilirsiniz. Çok sık dikmenizi tavsiye etmem. Birbirlerinin genişlemesini, gelişmesini engelleyebilirler. Bunun dışında arkadaşlar yumruları çok derine gömmeden, yani şu üst kısmı, yeşil kısmı yukarıda kalacak şekilde yumuşak bir toprağa ekmemiz gerekiyor. En önemli özelliği de o arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken şey, yumuşak toprağı seviyorlar. Geçirgen ve yumuşak toprak. Kirli, çok sert topraklarda yumru gelişimi olmuyor. Yani patates gibi düşünün bunu. Nasıl ki patateste biz yumuşak toprak istiyoruz. Aynı şekilde bunda da geçerli. Yumuşak ve geçirgen bir toprak olacak. Su ihtiyacına gelirsek arkadaşlar çok fazla su vermememiz gerekiyor. Çok su verdiğiniz zaman yumruları çürüyor ve o zaman bitkiniz de çürüyor. O sebeple toprak kurudukça su vermeniz, yağmurlama olarak verebilirsiniz, damlama olarak da verebilirsiniz. Ben damlama şeklinde çektim. Bu şekilde de verebilirsiniz. Sizin için çok daha kolay olacaktır. Toprağın gübreli olması çok önemli. Yani gübreli toprakta çok daha iyi gelişiyorlar. Yumru sayısı o zaman çok daha fazla olabiliyor. Normalde doğal şartlarında 2 ya da 3 tane yumru alabilirken kendiniz yetiştirdiğiniz zaman 5-6'ya kadar yumru sayısı çıkabiliyor. Peki donlardan nasıl korumalıyız? Arkadaşlar normal doğada biliyorsunuz ki böyle bir imkanları yok. Bunlar doğada yetişen bitkiler. Yani doğadayken sizin onu korumanız ya da dondan koruma gibi ihtimaliniz söz konusu değil. Yani kendileri adaptasyon sağlayarak hayatta kalıyorlar. Eğer siz ekim yapacaksanız ve Don olan bir yerdeyseniz yapmanız gereken bunun üzerine bir şeyle kapatmak. Ne olabilir? Normal doğada bunlar dediğim gibi orman tabanında yetiştiği için çamlardan dökülen bu iğneler üzerini kapladığında soğuktan engellemiş oluyorlar bunları. Siz de aynı sistemi kullanabilirsiniz. Bunun yerine talaş dökebilirsiniz ya da kuru yaprakları üzerine serebilirsiniz. Ya da varsa yoncadır ya da bunun dışında saman olabilir. Onları üzerine sererek soğuktan korumuş olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bir uyarıda bulunmak istiyorum. Lütfen doğadan orkideleri toplamayın. Bu toplamış olduğunuz orkideler yeniden yerinden çıkmıyorlar ve böyle olunca popülasyon düşüyor. Belli bir süre sonra da tamamen nüfusu yok oluyor. Yani bir türü yok etmiş oluyorsunuz. Eğer üretmek istiyorsanız hobi amaçlı dahi olsa izinli üreticilerden lütfen temin edin. Bunu tohum olarak alıp ekebilirsiniz ya da bu şekilde fide olarak alıp ekebilirsiniz. Üretimini o şekilde yapın. Tarla üretimine çok uygun arkadaşlar. Tarlada üretim yapabilirsiniz. Bunun dışında eğimli arazilerde çok güzel üretimini yapabilirsiniz. O çok güzel uyum sağlıyorlar. Eğimli araziyi çok daha fazla seviyorlar. Suyu çok sevmediği için eğimli arazilerde alınan yağış da arkadaşlar akarak indiği için aşağıya dipleri çok fazla ıslak kalmıyor ve bu da onların çok hoşuna gidiyor. Umarım faydalı bir video olmuş arkadaşlar. Lütfen beğenip bana destek olmayı unutmayın. Eğer sorularınız varsa gönderinin altına yorum olarak yazarsanız da yardımcı olmaya çalışırım. Herkese kolay gelsin.